Bu misyonla başlayan YEKÜP yarışması e, programı ilk olarak e, iki bin on dokuz yılında ODTÜ ÖGAM'la yaptığımız işbirliği ile e, başladı. Bir sonraki yıl yine ODTÜ ÖGAM'la e, proje sayımızı ikiye, yarışma sayımızı ikiye çıkararak bir yarışma daha düzenledik. Bugün onun e, ödüllerini takdim etmek üzere buradayız.
Savunma Sanayii Başkanlığı olarak savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye için yüksek kabiliyetli sanayi ve teknoloji altyapısını oluşturmak, yerli ve milli üretimde öncü olmak başlıca hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Ar-Ge ve teknoloji yönetimi faaliyetlerimiz, ülkemizin güvenlik güçlerinin kullanımına sunulan savunma sistemlerimizdeki kritik bileşenleri tamamen yerli ve milli imkanlarla üretmek amacı gütmektedir. Bu kapsamda son yıllarda özellikle Ar-Ge panelleri ve O T A'lar ile sistematik hale gelen bu çalışmalar ilk meyvelerini vermeye başlamıştır. Şu ana kadar kırk yedi Ar-Ge projesini başarıyla tamamladık. altmış iki proje ise halen devam etmektedir. İnşallah onların da başarılı sonuçlarını göreceğiz. Ar-Ge projelerimizin toplam bütçesi üç buçuk milyar T L'nin üzerindedir. Son yıllarda özellikle yazılım teknolojilerinde baş döndürücü gelişmeler yaşanmakta, yazılım bütün teknolojiler için en temel bileşen haline gelmektedir. Yükselen ve çığır açan teknolojiler içerisinde yazılım teknolojileri ile doğrudan ilgili yapay zeka, büyük veri, geniş bant teknolojileri, robotik, otonomi ve siber güvenlik teknolojilerini destekleyen alt teknoloji başlıkları üzerinde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Daha geçen gün İstanbul Teknopark'ta Siber Güvenlik Teknik Lisemizin öğretim yılı açılışına katıldık. Bu Türkiye'de bir ilk. Savunma Sanayii Başkanlığı olarak savunma konusunun, savunma sanayi ve teknolojilerinin sadece silah, mühimmat, harp araç gereçleri olmadığı, bir ülkenin savunmasının bir bütün olarak ele alınması gerektiği ve bazı temel teknolojilerin öncelikle savunma alanında önderlik edip geliştirilip daha sonra yayılmasına çalışılması ile ilgili bir trend olduğunu zaten biliyoruz. O açıdan Gerek iletişim, gerek bilişim, gerek siber güvenlik, gerek çeşitli konulardaki e, informasyon ve teknoloji geliştirme gibi konuların bizim ilgi alanımız, alanımız içinde olması gayet tabi, tabidir. Tabi geleceğin muharebe ortamı dediğimizde de ileri teknolojilerin son derece yoğun kullanıldığı bir ortamdan bahsediyor olacağız. Bu ortamlarda oyun değiştirici nitelikte bir teknoloji olarak görülen sürü zekası O T A faaliyetlerini geçen yıl tamamladık. Bu yıl içerisinde sürü zekası teknolojilerine yönelik yayınlamış olduğumuz savunma sanayi geniş alan Ar-Ge SAGA çağrıları ile ülkemizi muharebe ortamında üstün ve yetenekli kılacak proje önerileri topladık ve değerlendirmeye başladık. Bu kapsamda yürütülen birçok projenin yanında güvenlik güçlerimizin kritik ihtiyaçlarını gözeterek savunma sanayi ekosistemini geliştirecek, burada gelecek vaat eden yenilikçi konuları çalışmaya teşvik etmek, rekabetçi bir yöntem ile performansları artırmak, yol haritalarımız kapsamında değerlendirebileceğimiz yetkinlik havuzunu oluşturmak, genişletmek, güncellemek ve sürdürülebilirliğini sağlamak öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Bu amaçla ilk yarışmasını geçtiğimiz sene başarıyla tamamladığımız Yenilikçi Yazılımlar Yarışıyor yarışma programı son hızıyla devam ediyor. İkinci döneminde iki adet yarışma daha görüntü işleme alanında uzmanlığına güvendiğimiz ODTÜ OGAM koordinasyonunda başlatılmıştır. Bugün burada başarıyla tamamladığımız söz konusu yarışmaların ödül törenini de yapacağız. Kıymetli misafirler, yarışmalara gösterilen yoğun ilginin yarışma sürecinin rekabetçi bir ortamda gerçekleştirilmesini ve akabinde performanslarda büyük oranlarda görünen artışları sağlaması sevindiricidir. İlginin ve gösterilen çabanın müteakip yıllarda da artarak devam edeceğini umuyoruz ve bekliyoruz. Ve bu umutla da sanayinin ihtiyaçlarının sağlanmasında önemli çıktılar olacağını tahmin ediyoruz. T R Test ile olan işbirliğimiz sayesinde yarışma konularında başarılı olan yarışmacılar ile sınırlı kalmayıp, yetenek sahibi isteklilerin seviyelerinin de ölçüleceği ve yapılan tespit ile yapay zeka yetenek sertifikasyonunun sağlanacağı bir platforma taşıyacak olmaktan da memnuniyet duyuyoruz. Bu sayede özellikle yapay zeka alanında yetenek envanterinin somut verilerle ortaya çıkarılmasını sağlamış olacağız.
Y üç programımızın yeni dönemi için ODTÜ, İTÜ ve Fırat Üniversitesi olmak üzere üç farklı üniversite ile üç yarışma daha planlamış bulunmaktayız. Birazdan onların da imzalarını atacağız. Değerli misafirler, Ulusal Yapay Zeka Stratejisi'nde belirtilen hedefleri savunma sektörü açısından ele alarak eylem planlarına dönüştürmek de başkanlığımızın önem verdiği bir husus. Günümüz yapay zeka teknolojisi hemen hemen bütün, bütün sistemlerde performansı artırmayı ve özellikle otonom kabiliyetleri geliştirmeyi sağlayacak yenilikler sunmaya başlamıştır. Yapay zeka teknolojilerinde en hızlı olan ve bu teknolojilerle sistemlerini en hızlı dönüştüren ülkelerin yakın bir zamanda diğerlerine üstünlük sağlayacağı da bir gerçektir. Bu doğrultuda hazırlıklarına devam ettiğimiz Savunma Sanayii Başkanlığı Yapay Zeka platform, platformunu en yakın zamanda hizmete açmayı planlıyoruz. Bu platform ile hedefimiz sektörümüzün yapay zeka alanındaki çalışmalarını ivme, ivmelendirmek ve daha üretken hale getirmektir. Değerli katılımcılar, geçtiğimiz hafta Teknofest kapsamında Aksaray'da düzenlenen roket yarışlarını izledik. Belirttiğim gibi dün de Siber Güvenlik Teknik Lisesi'nin öğretim yılı açılışına katıldık. Bu yarış daha sonra akabinde de yine Bilişim Vadisi'nde otonom elektrikli araçlar yarışmalarına katılan gençlerimizle beraber olduk. Bütün bu etkinliklerimiz ve bugün gerçekleştireceğimiz tören aslında bir bütünün parçaları. Savunma sanayimizin insan kaynağına yapılan yatırımla beraber geleceğin teknolojilerini birlikte yakalamanın bir unsuru. Bunları yaparken tabii ki devletimizin ilgili kurumları ile çok yakın bir işbirliği ve temas içinde bulmamız gerektiği de açıktır. Bunu elimizden gelen azami ölçüde yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Hatta işin mutfağında olmayı tercih ediyoruz. Yeter ki o kaynak harekete geçsin, işler görülsün. Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığımız modelini örnek göstererek kurulma sürecine başlattığı Yazılım ve Donanım Endüstri Başkanlığı da bundan sonraki çalışmalarda birlikte yürüyeceğimiz bir paydaşımız olacaktır muhakkak.
Bu süreçte aslında yenilikçi yazılımlar yarışıyor kavramımızın da giderek genişlemesini, çeşitli unsurların bir araya geldiği, geniş veri tabanının çeşitli parametreler bazında incelenip belki de hiç aklımıza gelmeyen sonuçların çıkarıldığı, harekat ortamının bizzat kendisi veya sivil toplum içinde oluşan hareketlerin güvenli olan etkileri gibi bir dizi konunun ve bir dizi parametrenin çok ilginç sonuçlar çıkaracağı bir süreçte olacağız. Onun için yapay zeka platformu da gerçekten bir an önce hayata geçmesi gereken ve sonuçlarını beklediğimiz bir platform. Ve bu yarışmamızı da alanını genişleterek, malum yazılım çok geniş bir alan, daha challenging dediğimiz, daha meydan okuyucu, daha katılımcı yarışmalara, sonuçlara, katılımcılara yol açmasını bekliyoruz. Bu bence Türkiye'de çok geniş bir hareketin ilk kıvılcım, ilk kıvılcımlarını teşkil ediyor olacak. İnşallah bir dahaki sene bu yarışmamızı konuşurken burada çok daha fazla sayıda üniversitemizi, belki çok daha fazla konunun anons edildiğini duyacağız.
Y-Küp ikinci dönem uydu yarışması genel klasman üçüncülük ödülünü kazanan yarışmacımız S D T A Ş firmasından Halil Sunar. Alkışlarınızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Sayın Halil Sunar'ı tebrik ediyoruz. Y-Küp ikinci dönem uydu yarışması ikincilik ödülünü kazanan yarışmacımız Havelsan Anonim Şirketi adına katılım sağlayan ekibin temsilcisi Emre Başeski'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Sayın Başeski ödülünü alıyor. Y-Küp ikinci dönem uydu yarışması birincilik ödülünü kazanan yarışmacılarımız Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden Profesör Doktor Hakan Çevikalp ve Bedirhan Uzun'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sayın Çevikalp ve Uzun ödüllerini alıyorlar. Küp ikinci dönem geniş alan gözetleme yarışması üçüncüsü olan yarışmacımız S D T A Ş firmasından Öner Ayhan, alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Öner Ayhan ödülünü alıyor. Y-Küp ikinci dönem geniş alan gözetleme yarışması ikincisi olan yarışmacımız O B S S A Ş firmasından Fatih Akyön'ü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. İkinci dönem geniş alan gözetleme yarışması birincisi olan yarışmacılarımız Kuartis Anonim Şirketi'nden Sayın Doktor Osman Serdar Gedik ve Emre Can Sevindik'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Sayın Gedik ve Sevindik'i tebrik ediyoruz. Ödüllerini aldılar. Sayın Göktaş, imza töreniyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi bir iki cümleyle bize anlatır mısınız lütfen?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli başkanım, değerli bin dokuz yüz doksan yedi yılında ben Elektrooptik Bakım Merkezi'nde yedek subay olarak e, askerliğimi yapıyordum. Orada bizim uçaklardan ve tanklardan sökülen lazer e, sistemi ve gece görüş sistemi vardı. O zamanlarda şahit olduğum bir şey vardı. Sadece alkol ve pamuk kullanarak silip tekrar gönderiyorduk. Ama bugün savunma sanayimizin geldiği nokta, başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Gerçekten ülkemize çok büyük katkısı oldu. Geldiği nokta hepimizi heyecanlandırıyor. Üniversite olarak da böyle bir e, yarışmada, böyle bir e, çalışmada yer almak bizim için gurur verici. İnşallah bundan sonra da bu tür çalışmaları üniversite olarak destekleyeceğiz. Yer almak için büyük çaba sarf edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Göktaş'a ve hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Yerlerine uğurluyoruz. Sayın Başkanım, Sayın Tüfekçi, Sayın Aziz ve Sayın Özer bir süre daha sahnede siz lütfen misafir edeceğiz. Şimdi de pekiştiricili öğrenme ile sürü stratejisi geliştirme yarışması imzası için İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İsmail Koyuncu'yu sahneye davet ediyorum. Sayın Koyuncu'yla birlikte yarışma yürütücülerimizden Doçent Doktor Nazım Kemal Üre'yi de sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Sayın Koyuncu, imza töreni sonrası duygu ve düşüncelerinizi bir iki cümleyle alabilir miyiz efendim?
Sayın Başkanım, çok değerli kıymetli misafirler. İstanbul Teknik Üniversitesi olarak bu Y üç platform içerisinde olmaktan memnuniyet duyduğumu çok ifade etmek istiyorum. Teknik Üniversitesi olarak özellikle bu yapay zeka konusunda önemli çalışmalara imza attığımızı söylemek istiyorum. Yapay zeka ve veri bilimi mühendisliği bölümü açıldı lisans seviyesinde. Şu an ikinci sene olarak öğrencilerimizi aldık. Bilgisayar mühendisliği bölümünden sonra en çok tercih edilen bölüm şu anda üniversitemizde yapay zeka veri bilimi mühendisliği oldu. Yüksek lisans ve doktora programlarını da şu anda açmış bulunmaktayız.
E, Yapay Zeka Uygulama ve Araştırma Merkezimiz Sayın e, Nazım Kemal Üre hocamızın içinde olduğu ekip tarafından şu anda yönetiliyor, yürütülüyor. Çok güzel çalışmalara imza atılıyor. Kendimizi bu konuda özellikle yapay zeka konusunda e, uzman yetiştirme konusunda çok önemli e, bir misyonumuz olduğunu düşünüyoruz ve bu konuda gerekli adımları atıyoruz ve atmaya devam edeceğiz. Ve tekrar bu imza töreni için de teşekkür ediyorum.
Sayın Koyuncu'ya ve Üre'ye teşekkür edip yerlerine uğurluyoruz. Diğer misafirlerimizi sahnede biraz daha misafir edeceğiz. Şimdi ise hareketli hedef takibi için güzergah birleştirme yarışma imzası için Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Mehmet Zeyrek'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Zeyrek'le birlikte yarışma yürütücülerimizden Profesör Doktor Aydın Alatan'ı sahneye davet ediyoruz efendim. S S Tek Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Özer'e duygu ve düşüncelerini almak üzere mikrofonu uzatmak istiyoruz.
Öncelikle değerli katılımcılara ve tüm değerli yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. S S Tek Teknoloji A Ş olarak Savunma Sanayii Başkanlığı önderliğinde bu tip yenilikçi teknolojiler yarışmalarına destek vermeye devam edeceğimizi, değerli üniversite paydaşlarımızla da beraber bir güç ve sinerji oluşturacağımız için kıvanç duymaktayız. Herkese teşekkürler.
Sayın Zeyrek'e de duygu ve düşüncelerini almak üzere mikrofonu uzatmak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de söyleyeyim. Bu platformda işin başından beri bulunan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bütün imkanları ve olanaklarıyla işte bu altyapıyı çok destekliyoruz. Biraz önce Aydın Hoca ile konuştum, işleri yetiştiremiyoruz dedi bana. Yani çok büyük işler içindeler sağ olsunlar. Üniversitemizin Elektrik, Elektronik, Bilgisayar ve Enformatik Enstitüsü bu kapsamda çok değerli atılımcı, yenilikçi işler yapıyor. Ben de kendilerini başta kutlamak istiyorum üniversitemiz adına ve Sayın Başkan'a da destekleri ve diğer paydaşlara da sizler başta olmak üzere çok teşekkürler ediyorum. Bu konuda üniversitemizin desteği her zaman daimdir.
Bütün paydaşları bekliyoruz. Bizlerle ortak çalışmalar yapmak için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İstiklal ve istikbalimiz için ileri teknolojiyi sadece kullanan değil, üreten, geliştiren ülke olma hedefimiz doğrultusunda bugün imza attığınız Y-Küp üçüncü dönem yarışmacılarımızın hayırlı olmasını diliyoruz. Buyurunuz efendim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Sayın Başkanım, Sayın Rektörlerimiz, Sayın Başkan Yardımcılarımız, Sayın Komutanlarımız, Sayın Genel Müdürlerimiz, yarışmacılarımızı ve yarışmada emeği geçen tüm ekibi törenimizin anı fotoğrafında yer almak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.